Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlarım. Sizler de alım ilanlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlarım, bildiğiniz üzere daha Adalet Bakanlığı'nın en az on bin alımı olacağını sizlerle paylaşmıştım. Adalet Bakanlığı'nın beklenen alım ilanı müjdesi geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun hepimize. Açıklamaya birlikte bakalım. Abdülhamit Gül, sevgili genç arkadaşlarım, personel alım ilanımız yayımlanıyor. İnfaz koruma memuru, mübaşir, zabıt katibi, psikolog gibi çeşitli kadrolara on üç bin iki yüz iki yeni personel alıyoruz. Adalet Teşkilatımızı sizlerle güçlendireceğiz. Şimdiden hayırlı olsun diye bir açıklama yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar bizler bu süreçte sizlerin yanındayız. Siz de, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Alım yapılacak her pozisyon için hangi şartlar aranıyor? Neler yapmamız gerek? Yapılacak iş ve işlemleri ayrıntı bir, ayrıntılı bir şekilde sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Sizler de kaç puanla hangi pozisyonlara başvuru yapacağınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir bilgi alışverişinde bulunursunuz. Ee, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın.